Kardeşim. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben sac mıyım? Ne varsa sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek dermiş, sen balsın, ben çeç miyim? Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle emretmiş Yaradan, sen kalemsin, ben uç muyum? Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk, kardeşik. Aynı yolcuyuz, yoldaşık. Sen yolcusun, ben bac mıyım? Aşık Veysel Şatıroğlu.